Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle beraber montaj içerisinde oluşturduğumuz bağlantı elemanlarını nasıl simülasyon ortamına aktardığımızı beraber incelemiş olacağız. Bunun için öncelikle elimde bir montaj parçası mevcut. Burada gördüğünüz yuvalardan bir civata tayini oluşturacağım. Bu civatalarımı ben Toolbox içerisinden çekeceğim. Peki bu yaptığımız işlem bizi nereye götürecek? Nasıl bir kolaylık sağlayacak? Tabii ki bizler analiz içerisinde birazdan da göstermiş oluruz. Hızlı bir şekilde bağlantılar içerisinden cıvata tayinleri oluşturabiliyoruz. Ancak montaj esnasında da kütüphanemizden oluşturduğumuz bağlantı elemanlarını analiz yapmak istediğimizde tekrardan analiz ortamında oluşturmak zorunda değiliz. Montaj ortamında atadığımız cıvataları ya da pimleri otomatik olarak simülasyon ortamına aktarabiliyoruz. Bunun için öncelikle ben Toolbox'tan bir cıvata çekmek istiyorum. ISO standartlarından cıvatalar, altıgen cıvatalar ve vidalar diyorum. Sonrasında buradan fark etmiyor şu anda. Bir cıvata tayini oluşturdum. Bakın direkt merkezini gördü ve metrik 12 olarak ayarladı benim için. Boyuna bakayım. Boyu yeterli gelmedi. Buradan boyunu uzatıyorum ve onaylıyorum. Bakın ikinci yuvama da uygulamamı gerçekleştirdim ve komuttan çıktım. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde montaj ortamında ben cıvata tayinimi oluşturmuş durumdayım. Bu noktadan sonra analiz ortamına geçmek istediğimde geliyorum, simülasyon diyorum, yeni etüt diyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık statik analizin altında sadece 2B sadeleştirme kullan varken artık Toolbox bağlayıcılarını somun bağlayıcılarına dönüştür olarak bir ibare beliriyor. Ben bunu aktifleştirip onayladığımda bakın iki simulation somun bağlayıcısı başarıyla oluşturuldu diyor. Tamam diyorum ve cıvatalarım görünmez oldu. Sol tarafta bakın otomatik olarak dönüştürülmüş toolbox bağlayıcıları olarak bir klasör oluştu.
Burada oluşmalarının sebebi şu. Bunlar tabii ki montaj ortamında birer katı model olarak gelmekte. Bizler analizde her zaman bahsettiğimiz gibi geometri temizliğini, geometri sadeleştirmesini yapmamız gerekiyor. Bu noktada bağlantılarda, yani simulation ortamında bizler bağlantılar içerisinden cıvata attığımızda katı model oluşturmadığını biliyoruz. SolidWorks'te bu aktarımı yaparken otomatik olarak bu cıvata bağlantılarını katı model olarak tasarlanan, yani Toolbox'tan çekilen bu unsurları simülasyon ortamında pasifleştirerek geometriyi sadeleştiriyor ve bunları sanki simülasyon ortamında bağlantılar içerisinden cıvata tayini yapmış gibi bağlantılar altında, bakın bağlantılar elemanları başlığı altında bizler için sınıflandırıyor. Bununla birlikte az önce de bahsettiğimiz gibi iki kez cıvata ya da bağlantı elemanı tayini yapmamızdan gerek kalmıyor. SolidWorks bizler için montaj ortamında oluşturduğumuz cıvata unsurlarını hızlı bir şekilde analizi büyütmeyecek, yani katı model olarak cıvataları dahil etmeyerek sadece bağlantı elemanı unsuru olarak analize dahil ederek işlemlerimizi hızlı bir hale getiriyor. Bakın burada bu değerleri görmüş oluyorum. Sonrasında bunların içerisinde de düzeltmeler yapabilirim hızlı bir şekilde. Buradaki bütün değerlerini görebiliyor. Bunları değiştirebiliyorum. Onayladım. Bu analizimizi de yürütmek istiyorum ben. Bakın zaten malzeme tayinlerim oluşmuş. Geliyorum. Ardından bir kuvvet uygulaması gerçekleştireceğim. Harici yükler, kuvvet diyorum. Buradan şu seçtiğim yüzeyden bir çekme işlemi gerçekleşsin. 50 Newton'luk bir çekme olsun. Mesh yapısını da hızlı bir şekilde oluşturalım. Eğrilik tabanlı birazcık inceltiyorum ve onayladım. Mesh yapımda oluştuktan sonra artık bu etüdümü yürütebilirim. Evet diyorum. Evet, analizimiz sonuçlandı. Şimdi şöyle yapabiliriz. Civata değerlerini biliyorsunuz ki Bakın burada tüm bağlantıları gözlemleyebiliyoruz. Tıklayıp burada görüyorsunuz atamış olduğumuz bağlantı elemanlarını görüyorum. Her birine tıklayıp bütün sonuçlarını inceleyebiliyorum. Şu an yeşil renkte olmasının sebebi güvenlik faktörünün içerisinde olduğunu, yani sağlıklı olarak bu cıvataların çalışıyor olduğunu ifade ediyor. Diğer bir inceleme yolumuz ise neydi? Buradan geliyorduk ve pim cıvata denetleme grafiğini oluştur diyorduk. Başlık ekleyebiliyorduk. Tamam diyorduk. Bize bir pencere açıyordu. Bakın iki cıvatamız var ve sağlıklı cıvatalar. Bunlara her birine tıkladığımızda bakın istenilen güvenlik faktörünün 2 olduğunu ve analiz sonucunda bu cıvatanın sahip olduğu güvenlik faktörünü bize veriyor. 6.6 oranında bir güvenlik faktörü varmış ön taraftaki cıvatada. Arka taraftaki cıvataya baktığımızda da aynı değeri 6.62 olarak görmekteyiz. Bu şekilde cıvata değerlerini de okuyabiliyorduk. Evet, bununla birlikte bizler montaj ortamındaki bağlantı elemanlarını analiz ortamına nasıl aktarabileceğimizi ve hızlı bir şekilde nasıl analiz yürütebileceğimizi görmüş olduk. Bu videomuz burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.